Tuttur'un sunduğu Her Şey NBA başlıyor.
Tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.
Selamlar Her Şey NBA ailesi. Ben Murat Şişkolu. Yanımda her zaman olduğu gibi Yavuz Şişkolu var. Bugün sizlerle Golden State Warriors'ı konuşacağız. Tabii ki de abi Tuttur'un destekleriyle videomuza başlıyoruz. Evet abi, sanki Jimmy Butler sonrası Golden State Warriors sezonun başı gibi gerçekten kendini toparladı. Şu an an itibariyle 37 galibiyet, 28 mağlubiyetle Batı'da 6. sırada yer alıyor. Son 16 maçta 14 galibiyet. Güzel bir şekilde gidiyor Golden State Warriors. Videomuzun da başlığı nereye yürüyor?
Evet. Nereye doğru gidiyor? Şimdi nazar değmesin. Öncelikle bunu söylemem lazım. Ben de zaten destek olayım diye giydim Golden State Warriors camiasına. Yoksa yarınki Rangers Fenerbahçe maçından dolayı değil diyelim. Ama tabii ki işin şey tarafını görüyoruz. Jimmy Butler'ın gelişi takıma yeni bir hava kazandırdı. Çok şık bir aslında galibiyet serisi oluşturdular. Ben böyle hikayeleri severim. Hani kan değişimi oldu ve bir anda işte takım küllerinden doğdu gibi bir durum var. Zaten aslında biraz da böyle son dansa doğru giden de bir yolculuk bu. Haliyle de aslında maksimum verim almaya çalışıyorlar. Hani Steve Kerr ve işte genel anlamda Jerry Stackhouse falan da aslında kendini biraz daha gösteriyor.
Doğru.
Belli noktalarda ona da değineceğim. Golden State of Mind adlı bir blog var. Orayı bayağı okudum. Hazır geldim. Belgelerle geldim.
Orası gerçekten bütün bilgiler var.
İnanılmaz.
Yani hikaye anlamında da şu güzel oldu bence abi. Golden State Warriors'ın sezon başına baktığımızda ilk 15 maçta 12 galibiyet 3 mağlubiyetle başlamışlardı. Şimdiden zaten %50'nin galibiyetin 9 maç üzerindeydi ki bunlarda Boston ve OKC galibiyeti vardı. Ama ondan sonra aslında bunun bir serap olduğu ortaya çıkmıştı o dönem için. Bir yandan da Melton ACL'le sezonu kapattı.
Tabii. Çapraz bağ.
Zaten sıkıntılar vardı. En sonunda Spurs'e karşı 17 sayı öndeyken maçı verdiler. Nets'e yenildiler. Ondan sonra zaten tepe taklak gitmeye başladılar. Sonraki 15 maçta bu sefer tam tersi.
Bayır aşağı.
3'e 12'lik bir istatistik ve Golden State Warriors ile ilgili en beğendiğim istatistik o zaman için ilk 36 maç sonunda hücum anlamında en kötü 5 takımdan birisiydi. İçinde Hornets var, Nets var, Wizards var, Varoğlu var.
Yakışmıyor.
Bir de Golden State Warriors'ta hiç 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 yakışmayan bir şeydi. Ama şimdi bakıldığında Butler geldi 14 maç, 14 maçın ardından diyoruz ki acaba sürpriz bir plase olarak şampiyonluk adayı olabilir mi diyoruz.
Olabilir mi?
İşte Jimmy Butler çünkü bunları sağlıyor.
Kısa yanıt vermek gerekirse olabilir ama biraz detaylarına girmemiz lazım.
Olabilir.
Çünkü burada aslında hedefi olan bir oyuncu grubu bulunduğunu görüyoruz. Bir de tabii deli deliyi görünce sopasını saklıyor. Draymond Green ile Jimmy Butler falan yan yana Bence güzel bir ikili gibi de duruyorlar. Hani ikisi de tabii biraz kalas aslında üçlük atma bakımından. Fakat oradaki açığı tabii Steph Curry kendi üzerine çekim yaratarak bayağı kapatıyor. Bir de oyun sadece dış atış üzerinden oynanmadığı için de aslında Jimmy Butler vermesi gereken istatistiği veriyor. Şimdi kafamdaki soru işareti Jonathan Kuminga. O yok bayağıdır.
Tabii Kuminga Cuma, yani bize göre Cuma sabahı Kings maçıyla beraber sahalara dönüyor.
Şimdi bu güzel bir gelişme. Ben de hani direkt buradan başlamak istedim. Çünkü bence tavanı hala daha oluşmadı Warriors'ın. Yani bu kadar böyle olay olduktan sonra neden 5 Ocak'ta en son oynamıştı Jonathan Kuminga? 5 Ocak'tan beri oynamayan birinden bahsediyorsunuz derseniz de aslında karşılığı bu. Yani takımın tavanını hakikaten Kuminga geldikten sonra playoff'lara kadar olan süredeki performansıyla beraber iyice belli edecektir. Çünkü takip eden fikstürde enteresan maçlar da var. Oralara da geliriz. Ben oradan dolayı da ümitliyim ve gördüğüm kadarıyla Jimmy Butler zaten salt istatistiki olarak bile işte 17 küsür sayı, 5 küsür rebound, 5 küsür asist ve saha içi isabeti %48'lerle beraber filan gayet kabul edilebilir bir istatistik oluşturdu. Ama esas gördüğüm takım istatistiklerinde, Advanced Metrics'te falan çok ciddi ilerleme var. İstersen hani sende varsa oradan gidelim.
Hazır abim bu kadar istatistik demişken abi şu an genel anlamda sezon genelinde hücum reytinginde Golden State Warriors 15. sırada. Savunma reytinginde ise 8. sırada. Fakat Butler geldiğinden beri 14 maçlık süreçte en iyi 5.
Ama
hücum takımı 120.7 ile ve en iyi ikinci savunma takımı 108,9 ile.
StatMuse bana 4 dedi. Demek ki bana madik attı. Böyle bir hissiyata kapıldım şimdi.
Vallahi artık o zaman Madi'nin ortası olarak <laughs> 3'ü alalım. 3'ten devam edelim. Burada zaten en büyük avantajı şunu görüyoruz abi. Şimdi mesela Podziemski'de bir sırt sakatlığı oldu.
Tabii.
Hafif bir maç oynadı, bir maç oynamadı son safhalarda ama Podziemski, Draymond Green ve Butler'ın olduğu o üçlü Curry'nin o sırada kenarda olduğu süreçte Golden State Warriors savunmayı çok çok iyi oturttu.
Evet.
Bu anlamda da zaten savunma reytinginde bayağı iyi gitti ki çarpıcı bir açıklama da Butler şunu demişti.
İmansız. <laughs> Çok imansız.
Şu an tabii Draymond Green genelde pivot mevkinde oynuyor.
Hı hı.
Draymond Green sahada olurken takımın en uzunu Butler oluyor çoğu zaman 1.98 boyuna rağmen. Çünkü gerçekten kısa bir beşle oynuyor Warriors o sürede. Butler da diyor ki yani bizim için bir sıkıntı değil diyor. Biz sahada bulunan insanlar çok yüksek IQ'lu, basketbol IQ'su yüksek insanlardan oluştuğumuz için ve yana kaymalar, switchler hızlı bir şekilde döndürdüğümüz için olayı bir sıkıntı yaşamıyoruz diyor.
Tabii.
Ve Warriors anlamında en sevdiğim şey de oyunu basit oynuyoruz diyor. Kim boştaysa, kim daha müsaitse pas ona atılıyor ve o şutu atıyor. Eğer ben müsaitsem, benden daha müsait birisi varsa ben ona atıyorum. O zaten şutu atıyor diyor. Aslında çoğu zaten basketbol takımının benimsemesi gereken kural bu tabi. Ama demek ki Jimmy Butler bile olsanız bu açıklamayı yapabiliyorsunuz. Yani başka takımlarda demek ki bazen böyle oynanmıyor.
Tabii. Neleri var? Neleri var? Memphis'te falan Allah bilir.
Bazen böyle oynanmıyor.
Bence işte orada senin dediğine geliyor. Yani Jonathan Kuminga zaten bu akıcılıkta, hücum anlamındaki varyasyonlarını zaten ileriye taşıyacaktır. Savunma anlamında da switch anlamında belli oranlarda bence sıkıntısı yok. Ama tabii biraz IQ anlamında savunma IQ'sunu geliştirmesi gerekir.
Ama arkadaş 2002'li miydi Jonathan Kuminga?
Evet.
Bayağı ufak. Hani hakikaten bunu da böyle rekabetçi bir düzey için değerlendirdiğiniz zaman eleman ufak. Yani <laughs> hakikaten daha gelişmesi lazım bayağı.
Ki bu hani Jimmy Butler'ın en uzun olduğu senaryoda bile Warriors bu süreçte
Jimmy Butler en uzun falan. NBA nereden nereye geldi ya valla.
yani iyi rebound alıyor.
Evet.
Switchlerde problem yaşamıyor ve dediğin gibi yani bu 14 maçlık süreçte Golden State Warriors'a biraz fikstürün ekmeğini yedi. Çünkü çok yani acayip ciddi takımlarla çok eşleşmedi.
Tabii yani.
Kalibre olarak yüksek takımlarda dahi önemli isimler yoktu.
Şimdi iki mağlubiyeti Mavs ve Sixers'tan. Oraya da bak şöyle gülen yüz koydum videoyu hazırlanırken.
Evet. Sixers maçında yoktu şey Butler.
Butler yoktu ama Butler olmasa da yenmeniz lazım Sixers'ı. O kadar da değil yani.
Evet.
<laughs> Hedefiniz varsa. Sonra Mavs'den rövanşı aldı tabii ama o da ayrı bir husus. Kazanılan galibiyetler arasında bu esnada yani Bucks, Rockets, Nuggets, Knicks, Nuggets evet iftardan sonra.
Nuggets.
Knicks, Pistons ve Kings gibi takımlar var. Hani biraz daha hedefi olan isimler bunlar ama çok önemli mi dersen tabii ki bir karşılığı vardır bunun. Neticede bir momentum da üretmen lazım senin. Yani yoksa sürekli aldık hani Jimmy Butler geldi tekten OKC peşine bir Cavs peşine bir sen o da olmaz yani.
Ha. Evet ya doğru.
Buradan sonraki maçlarda da gördüğüm kadarıyla işte iç saha fikstürü var biraz. Orada da Kings, Knicks, Denver, Milwaukee ve Toronto ile devam eden bir iç saha fikstürü var.
Evet. Bu zaten 7 maçta 5 maç olacak.
Tabii.
Şey 7 günde 5 maç.
7 günde 5 maç. Şimdi bu fikstür içerisinde de zaten aslında biraz hani akla kara belli olur ve tabii ki Denver ve Milwaukee maçları esas belirleyicidir. Tabii ki Knicks de önemli bir rakip. Tabii ki Kings de önemli bir rakip. Yalnız Kings'de Sabonis yok. Hani döndü dönecek dönüyor falan derken Valanciunas oynar pozisyonda orada.
Hı hı.
O çok fazla zorlamaz zaten diye tahmin ediyorum ama Denver'la Milwaukee karşısındaki performans playoff'larda neyin ne kadar ileri gidebileceğini biraz gösterir bize. Bu iki maçtan birini kazanırsa hatta ikisini kazanırsa filan yani değmeyin keyfine derim herhalde Warriors taraftarına.
Zaten bence abi Warriors'la ilgili yani 37 galibiyet 28 mağlubiyet dedik. 65 maçlık bu süreçte benim garibime giden en büyük istatistik şu oldu. Batı Konferansı genelinde yanlış görmediysem belki Doğu Konferansı'nda da bu sırada en kötü takım. Kendi grubunda 12 maçta 10 mağlubiyete sahip Golden State Warriors. Yani yüzdesel olarak en düşük Batı'da.
Sebepleri var ama tabii.
Ya tabii ki de ha ve yani bu duruma baktığında mesela Steve Kerr de şöyle yanıtlıyor.
Yani Lakers ters geliyor mesela bu sene.
Fikstür zorluğuna baktığımda diyor evet Belli bir oranda izliyor. Bir tane sitedeki veriye göre fikstür zorluğunda geride kalan şey, yani sondaki o 17 maça göre 13. sırada yer alıyor Golden State Warriors.
Ya tamam ben.
İyi bir durumda. Steve Kerr diyor ki yani biz artık buradan hadi bakalım bu sprinti iyi koşmamız gerekiyor. Bir şekilde kendimizi playoff'a atmamız lazım diyor. Çünkü Steve Kerr de bence biliyor. Hani yani zaten artık Jimmy Butler'la bir rüzgar yakalanmışken hiç play-in'le falan uğraşmaya gerek yok.
Tabii tabii tabii.
İlk altıya kapağı atacaksın. Çünkü Minnesota ile o fark gerçekten yani şu an biz bu videoyu çekerken Golden State 16 zirveye uzaklığı, Minnesota'da 16.5. Yani bu fark böyle kolay kolay zaten çok açılacak gibi de durmuyor. Bir o kazanacak, bir o kazanacak, öyle öyle gidecek gibi.
Ben olaya çok pragmatik bir şekilde bakıyorum. Durduk yere bir veya iki maç niye fazla oynayasın?
Tabii.
Ha, tamam basketboldur bilmem nedir şudur budur falan ama yani geçeceksin.
Ve buradaki durduk yereden kastımız da aslında sen OKC ya da Denver'ı bir tur öteleyebilme imkanın oluyor.
Oralara kalmayacaksın. Tabii ki aynen öyle.
Bu yani zaten en büyük olay. Bu
Veya ikiden hani Lakers bile gelse hani aslında sonuçta iyidir. Hani şey anlamında oralara kalmamak daha iyidir.
doğru tabii canım. Şimdi oyuncu bazlı gidersek de abi sen videonun başında dedin hani bu son dans gibi. Şimdi son dans deme sebebin ne? Cuma günü, geçen cuma Curry kaç yaşına girdi?
34 mü 35 mi? 35'e girdi galiba.
80, bir dakika kafa gitti.
35'e girmiş olması lazım.
35'e girdi. Jimmy Butler 37.
İzmir diyelim. Hı hı.
Draymond Green 36.
Evet.
Gerçekten yani bir son danstan bahsedeceksek oralara doğru gittik. Draymond Green bu son dans anlamında bir soru sorulduğunda şu şekilde yanıtlıyor. Diyor ki yani şimdi evet pivot mevkinde oynuyorum ama diyor ben hani bunu 82 maç boyunca yapamam diyor. Bu yaşımdan itibaren çok zorlanacağım bir şey diyor. Ama böyle bir 25-30 maç kala pivot mevkinde oynayıp belli bir düzende belli bir savunma sertliğini kaldırabiliyorum diyor. Ve şu açıklaması çok garibime gitti. Yani senin buradaki düşünceni merak ediyorum. Ben de pivot mevkinde performansımı 82 maç yapabileceğimden eminim ama ne pahasına dedi mesela.
Ne pahası. Tabii orada işin rengi biraz değişiyor. Yani arkadaşların tabii atlamaması gereken husus NBA hala sert bir lig. Yani NBA hızlı oynanıyor.
Evet. Yani 82 maç pivot oynayıp bir de ondan sonra mesela 24 maç playoff temposunu kaldıramam açıklaması bence bu.
Şimdi evet yani esas işin esprisi o. Yani siz şimdi pivot oynadığınız zaman evet şöyle bir listeye bakıyorum. Kings'de tamam işte ne dedik? Sabonis yok.
Hı hı.
Valanciunas var. Okey. Knicks'te Karl Anthony Towns var. Yetenekli bir uzun, sert bir uzun mu? O kadar değil. Ve Tom Thibodeau da çok oynatıyor. Hani Mitchell Robinson döndü ama ne kadar zorlayacak? Bunları attınız kenara. Ondan sonrasında Bismillah bir geliyor Nikola Jokic.
Heh, bak.
Direkt. Veya işte Giannis Antetokounmpo geliyor. Yani koştur koştur gelen bir tane.
O kadar güzel bir yere parmak bastın ki çünkü Draymond Green bununla ilgili ne açıklamasını yapmış? Bence her şeyden çok zihinsel pivot oynamakla ilgili diyor. NBA'deki çoğu pivotu alt edebileceğime dair kendime çok güveniyorum.
Aha.
Belki Jokic'i alt edemem.
Kararlı olmaya çalışıyorum.
Mütevazı.
Onları karar vermeleri gereken pozisyonlara sokuyorum diyor.
Hı.
Gerçekten evet, yani Jokic'i alt etmek mümkün değil.
Yok içi yok ya. Yok içi işte 3 tane falan adam atıyorsun karşısına anca duruyor. Bu da hani yer kalmadığı için gidecek daha fazla.
Evet.
Çünkü durdurulabilecek gibi değil. Ona ayrı bir video çekeriz muhtemelen. MVP yarışı ile ilgili Shai ile falan kapışıyorlar diye gözüküyor şu an. Ama gördüğüm kadarıyla yani bir sezonu devam ettirebilmek için gerekli olan aslında başka bir savunma sertliği, fiziksel hazırlık, diri olmak, bunlar daha başka olaylar. Yani 5 numara mevkisinde siz direkt hedefsiniz artık. Yani bir huni ile savunma size yönlendiriyor gibi herkesi.
Hı hı.
Sizin de karşılamanız lazım. Mesela Rudy Gobert'in yaptığı gibi aslında.
Evet.
Yani çok elit oynamanız lazım. Kolay değil bu düzeyde.
Burada hani nereye yürüyor konusunda da beğendiğim olaylardan bir tanesi de Warriors'ta şu oldu. Draymond Green gerçekten Butler'la o tamam Butler geldi ve benim artık gerçekten bir şeye oturtmam lazım mantalitesini çok güzel devam ettiriyor. Çünkü mesela Ocak ayının ortasından itibaren Draymond Green'in abi top çalması 1.9'da şu an.
Madem
Bunun haricinde Butler geldiğinden beri Green 30.8 dakikada 10.8 sayı ve 6.9 asist yapıyor. Takaslanmadan önceki ortalamalarına göre de arttırmış vaziyette. Gerçekten derli toplu oynuyor ve hala şunu görmek beni mutlu etti. Draymond Green'in merkezde olduğu sistem hala baya baya işliyor. Çok yönlülüğü devam ediyor Draymond Green'in. Sertliği devam ediyor ve oyun içi ateşi bir de Jimmy Butler'ın ciddiyetiyle birleşince gerçekten güzel bir yani kimya çıktı ortaya.
tabii. Dengeli bir grup. Bunu görüyoruz ve şimdi Murat da istatistiğe değindiği için ben buradan biraz devam edeyim. İşte hücum reytinginde benim baktığım istatistikte kendisinden sadece iyi Cavs, Nuggets ve Celtics gözüküyordu.
Hı hı.
Savunma reytinginde de ikinci dedik ya, bu Butler takasından sonra 110.4 sayı yiyor gözüküyor.
Hı hı.
Pistons 1, 2'de de Golden State Warriors, 3 Cavs, 4 Rockets, 5 Lakers diye gidiyor liste. Yani çok sıkı bir konumda ve bunun da karşılığını zaten top çalma dediğin için oradan ben de referans veriyorum.
Hı hı.
Top çalmada birinci. Lig lideri 10.6 top çalıyor.
Evet.
Bu çok yüksek bir sayı. Blokta da 9. 5 rebound koyuyor ve bunu özellikle belirtiyorum. Kısa bir takım olarak 9'uncular blok sayısında totalde bu süreden beri. Asistte de, yani maç başına yapılan asistte de birinciler 31.4. Kendilerinin hemen arkasında Nuggets ve Pacers var. Bunlar çok şık istatistikler, çok güzel doneler Golden State Warriors adına.
Evet evet.
Bir de son olarak aslında direkt istatistikle ilgili vereceklerimi kapatmak için diyorum. Bench'ten 2896 sayı gelmiş.
Hadi buyur.
Hadi hesaplayın bakalım. Demeyeceğim tabii ki.
Maç başına kaç geliyor?
44.6 yapıyor. Bu da yüksek bir sayı gayet. Yani siz bench'ten sürekli böyle katkı alırsanız tabii ki biraz daha aslında çözüm üretmeniz de kolaylaşır.
Üstüne üstlük de tabii Curry maç başına 32.2 dakika süre alıyor yanlış hatırlamıyorsam. Bu da tabii Curry'nin sezon sonuna daha diri girmesini sağlayacaktır. Rotasyonlar biraz oturdu gibi gözüküyor bu vesileyle.
Ki abi hani Curry ile ilgili şu istatistik de çok güzel. Yani All-Star'dan itibaren ve hadi Jimmy Butler olayından itibaren ele alsak 14 maçta 33 dakika süre alıyor. 29.9 sayı, 6.1 asist, 4.1 rebound, 1.1 top çalma ve 5.2 üçlükle oynuyor. Şu istatistiğe baktım. Sezon bazlı 2013'ten beri Curry'den daha fazla üçlük atan oyuncu yok her sezon bazında. Sadece 2020'de Curry'den daha fazla üçlük atan bir isim olmuş.
Tabii o da
O da James Harden. Çünkü Curry o sezon zaten 5 maç oynayabiliyor. Yani işler Butler geldiğinden beri şu anlamda da iyi yürüyor diyelim. Hadi başlıkta biraz daha bağdaştıralım. Butler öncesi maç başına Golden State Warriors 21.0 serbest atış kullanıyor. 25. sıradalar ve isabette de %74.1'deler.
kötü.
Ve bu yüzdesel olarak 25. sırada yer alıyor. Geldikten sonra 23.5 serbest atışa çıkıyor. %84.9'la atıyorlar.
İyi. Ve Golden State of Mind adlı bloğa da tekrar teşekkür ediyorum.
Gayet iyi bir oran.
Ben eski yazılarını okudum. Video hazırlanmadan önce. Sebebi de hani ne bekledi ne çıktı diye.
Hı hı.
Hakikaten bakalım hani konuştuğunu biraz da temellendirebilmiş mi? Onu görmek istedim. İşte Şubat'ta filan yazılan makalelere göre baktığınızda bu seri başlamadan önce deniyor ki Golden State Warriors şansını iyi değerlendirirse ilk 8 hatta ilk 6 olacak gibi deniyor. Zaten oraya geldi iş. Şimdi burada tutmak tabii ki mesele. Ve burada gördüğümüz kadarıyla yine Jimmy Butler'ın faul kazandırabilme becerisinin aslında oyunu biraz olsun dinlendirip bu işte özellikle daha yaşlı olan kadronun dinlenebilmesine ön ayak olacağı söyleniyor ki onun da işte bir karşılığı var. Bunları görmek de bir yandan sevindirici. Çünkü insanlar zaten kalkıp çok büyük isimlerin biraz daha oynamasını istiyor. Yani Celtics'e, Cavs'e hiçbir lafım yok.
Tabii tabii.
Onlar da çok sıkı takımlar fakat Curry hatta Durant falan biraz daha olsun görelim istiyoruz. Dolayısıyla Curry'nin böyle bir fırsatı yakalaması bence güzel.
Güzel ve hani sen hep Curry ve Messi benzerliği yapıyorsun ya, hani o kadro kurulması ya da o oyuncu.
Hep yaparım.
E şimdi clutch anlarda yani Jimmy Butler'ın tamam şimdi de bu set bende deyip topu sektirerek oynayabileceği bir senaryoyla Klay Thompson arasında çok ciddi fark vardı. O anları yönetme anlamında zaten yani Jimmy Butler'ı herhangi bir şekilde konuşmaya gerek kalmıyor. Yaptıkları zaten ortada. Hemen hemen her NBA yöneticisi bu haberlerde yazıyor ya, ismini vermeyen o GM bilmem ne hep aynısını diyor. Yani Jimmy Butler bir franchise oyuncusu değildir, bir playoff oyuncusudur. E şimdi artık zaten kaç sezon geçmiş ortada.
Laflara var. Tabii.
Gerçekten ortada.
Ve şöyle söyleyeyim, yani vitesi daha arttırmadı.
Burada ha evet.
Arttıracak. Yani Murat'ın dediğini ekliyorum.
Doğru.
Hani hakikaten böyle alayım ben solo atayım bu maçı çekeyim dediği maçlar çok olmadı. Daha sistemi yürüttü şu ana kadar.
Burada clutch anlamda diyorum. Yani hustle play dedikleri o kısımda hep böyle bir el gösteri.
Hı. Kafa göz yaran.
Bazı isimler hoşuma gitti. İşte zaten Trayce Jackson Davis bu sezon belli bir düzeyde gidiyor. Quentin Post mesela öne çıkan isimlerden bir tanesi oldu. Bir de diğer arkadaşımız Gui Santos. O da mesela hoşuma gitti.
Şimdi Quentin Post, bak şuraya soru işareti koydum. Maaşı yazmıyor arkadaşın. Yani ben şunu merak ediyorum. Yani bu NBA'de ya demek ki böyle bir şey var. Bir havuz var, tamam mı? Dünyada işte 2.08 ve üzeri olup boşta bulunan bir adamı çekip alıp koyup oynatıp istatistik alıyorlar. Çünkü Portland Trail Blazers karşısında 11 sayı, 7 rebound, 2 asist, 3 blok, 1 top çalma, 5 faulü 25 dakikada yapabilen bir oyuncu.
Evet.
Bunu buluyor. Yani bu mesela büyük bir lüks aslında. Anlatabiliyor muyum? Yani uzun ihtiyacı olan bir takım açısından düşün.
Tabii.
Büyük bir lüks. Aldın koydun. Takır takır oynuyor.
Yo, doğru.
İşini görüyor senin. 130-120 kazanıyorsun. Abi işte aradaki 11 sayının farkı geldi sana. Bitti. Allah bereket versin. Devam ediyorsun. İşine gücüne bakıyorsun. Takılmadım diyorsun. Çünkü Portland falan biraz ters bir takım. Biraz böyle ivme yakaladığı zaman gelebilecek bir takım. Onlar da play-in potasına doğru kendisini atıyorlar. Spurs biraz daha düştü.
Hı hı.
Tökezlemedi orada. Devam etti. Zaten senin bunlara ihtiyacın var.
Doğru.
Gui Santos dediğin gibi bir performans verdi.
Doğru.
Şu sıra Trayce Jackson Davis'in esamesi okunmuyor.
Hı hı.
Kimse oynatmıyor pozisyonda ama ihtiyaç vardı sezon başında. Görev aldı. Şimdi biraz daha düştü ama görüyoruz ki Moses Moody'nin de zamanı gelecek. Kuminga döndüğünde Kuminga'nın da zamanı gelecek. İhtiyaç var çünkü. Ve iş yapacak bunlar.
Tabii. Buddy Hield'ın bench'ten geldiği senaryoda daha farklı bir tutkal görevi gördüğünü söylüyor Butler. Demek ki tutkal görevi görüyor gerçekten.
Bence öyle. Öyle yani Buddy Hield'da şöyle de bir durum var. Sezona yaydın. Bak hiç detaya inmeden baksanız işte 11 küsür sayı, 3 küsür rebound, işte maç başına bilmem kaç tane de üçlük atıyor gibi bir istatistik gördüğünüzde ha diyorsunuz. Hani bir karşılığı var demek ki takım oyununda. Yalnız detaya indiğinizde 0 sayı, 3 sayı attığı, 10 dakika 15 dakika sahada kaldığı maç da var.
Evet.
Ama işe yaradığı yerde gidiyor 22 sayı atıyor. Zaten senin o maçta ihtiyacın var Buddy Hield'da.
Doğru.
O yüzden net bir ekleme.
Aynen öyle abi. Peki şimdi nereye yürüyor sorusunun yanıtı olarak da daha doğrusu ne?
Hı. Aziz Nesin'in bir kitabı vardı, hatırlayamıyorum bir türlü. Bilmem kim nereye yürüyor diye. Şimdi dönüp de bakmak istemiyorum da.
Evet. Kitaplıktan bulabilirsek. Şimdi mantıken 3. sırada şu an Lakers yer alıyor.
Evet.
6. sırada da Golden State Warriors.
Çok şık.
Herhalde NBA zaten bu kadar derin NBA ise <laughs> bunu kurgulamıştır diye tahmin ediyorum. Ne hikmetse de LeBron James 1-2 hafta kasıktan yaşadığı problemden dolayı sahalardan uzak kalacak.
Fazla zorladılar ama.
Bir şekilde 3'te Lakers'ı tutup bir şekilde Golden State'de altta tutarsa Adam Silver gene bu seneyi de kurtarır gibi gözüküyor.
Öyle gözüküyor yani.
Kurtar. Sonra da yerel seçimler var zaten filan gibi böyle.
Ha. Ondan sonra bu senaryoda playoff'ta bizim işimize de çok gelir. Sonuçta kim niye istemesin ki Lakers Warriors'la ilgili.
Ama konferans yarı finali daha bir işimize gelir.
Ya tabii her türlü yani evet yani ne kadar ileride olmasa o kadar iyi ama güzel olur.
Tabii. Tabii.
Burada sence kim bir üst tura yürür?
Valla sezon içindeki eşleşmeleri Lakers kazandı.
Hı hı.
Ya şimdi bunu göz göre göre kalkıp hani bunlara rağmen direkt Golden State Warriors kolaylıkla diyemem. Ben bu önümüzdeki birkaç maç içerisindeki duruma göre yanıt vermek istiyorum. Şimdi bu da tabii politik oldu. Şu an gördüğüm Lakers kazanır ama işte mevcut pozisyonda Warriors iyi bir ivme yakaladı.
Evet.
Yeterince test edilmedi. Benim gördüğümde Butler vitesi arttırır. Curry de sıkı oynar zaten playofflarda ve ilk etapta böyle bilhassa çok da tecrübeli olmayan bir takımla veya tavanı yüksek olmayan bir takımla eşleşirlerse çok fena şeyler çıkar. Yani Clippers gibi, hatta Rockets gibi takımları filan zorlar, eler gözüküyor. Tepeden de şeyi bilmiyorum. Yani OKC bana biraz kırılgan geldi sonlarda.
Hı.
Yani Denver mesela kırdı. Yani 7 maçta belki şey yapamayabilir ama biraz eksiği var aslında hala da takımın.
Evet. E var.
O tecrübe eksiği var.
Yani yaş olarak 24 yaş ortalamasından bahsediyoruz yani.
Öyle.
Benden de ufaklar yani öyle çok kolay iş değil.
Ufaklar hani şey bilmiyorum tabii, hani OKC'yi ilk turdan çekmek falan çok zorlar. O yüzden kendini yukarıda tutmaya çalışacaktır muhakkak surette.
Evet evet.
Ben hani 4'e kadar böyle 4-5'e kadar çıkar mı bilmiyorum ama oralarda kalmaya çalışırlar. İşte 3'ten kimi çekeceğine bakar ve Denver ihtimalini o yüzden değerlendiriyorum. Yani Denver karşısında kimin nasıl oynadığını görmemiz lazım.
Hı hı hı.
Yani Lakers oynadı, bir şey denedi, başarılı oldu. Milwaukee denedi. Jokic'i tam tutamadı belki istatistik anlamında ama işte hep o örneği veriyorum ya Doğu ile ilgili konuşurken filan.
Evet.
Başka bir şey denediler. Hep heavily contested işte şut denettirdiler, zorladılar vesaire. O yüzden onları görmemiz gerekecek.
Yo doğru. Yani Steve Kerr'ün de bahsettiği zaten bu önümüzdeki 4 maçın zorluğundan bahsediyor ve diyor yani başka takımlarda da başka fikstürlerde çok kolay oluyor.
Hı hı.
Sonra zorlaşıyor. Bizim bu tarafı iyi geçtikten sonraki sprinti koşup zaten playoff potasında ilk 6 işini bitireceğimize inanıyorum diyor. Ben nereye yürüyor sorusunun yanıtı olarak da şunu diyorum. Yani Lakers tarafında nedense bir hissiyat var. Hani belki LeBron James bir ölçüde bir şeyleri kaçırırsa, bir şeyler olursa Warriors tabii ki de ibreyi kaydırır.
Evet.
Jimmy Butler o konuda çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Ben nereye yürüyor sorusunun yanıtına hani bir yarı final neden olmasın diyorum.
Konferans yarı finali olur.
Ama tabii hani Lakers olursa da olmasa da bir şekilde aşabileceklerini düşünüyorum. Ama çok kolay olmayacak tabii ki de. Yani Lakers'ı aşmak da böyle hani 5 maçta 6 maçta rahat bir şekilde olmayacak.
Yani 7 maçlara gidebilir bence Warriors. Çünkü iki takımda da bir şeyler oturuyor ama tam oturamadığı için sıkışabilir. Yani böyle 4-0 4-1'li bitemez o seriler gibi geliyor bana.
Öyle. Öyle ve tabii serilerin uzaması aslında takımların yıpranmasını arttırıyor. Geçen sene Shai'yi durduramadı mesela Dallas. Ama ona rağmen eledi. Çünkü hani o overpower dediği işte dediğimiz olay yaşanıyor. Yani fazla geldi.
Hı hı.
Kyrie artı Luka bir de atletik bir savunma beşiyle karşıladılar.
Evet.
O fazla geldi. Karşılayamadı artık. Yani OKC orayı geçecek ateş gücüne sahip değildi. Oralar çıkmadı ama şu an öyle bir Dallas yok Batı'da. Biraz daha farklı bir pozisyondaki Denver var. Yani direkt bir aday yok. Hani esas Batı'da yenilmesi gereken takım hala ve hep OKC. Daha kırılgan olduklarını da kabul etmek kaydıyla.
Hı hı hı.
Yani Celtics veya Cavs gibi takımlar çok daha zorlayıp delik deşik edebilirler OKC'yi. O yüzden hani onu ayırıyorum ama Batı'da hala yenilmesi gereken hedef takım OKC'dir. O yüzden de bu takımların kendi içinde kendini ona göre ayarlaması lazım.
Doğru. Zaten yani son olarak da şunu ekleyeyim abi. Yani nereye yürüyor konseptinde şeyi düşündüm. Yani hakikaten Jimmy Butler'ı bir yere koy, Green'i koy, Stephen Curry'i koy. O bir kare var ya Ninja Kaplumbağalarda Splinter Usta ile diğerlere.
Ha evet.
Yani o serüvenin de bir yerde zaten sonlanacağını biliyoruz. Curry'nin geçen yıl aslında olimpiyatlarda yaptığını da gördük. Yani evet halen inanılmaz bir seviyede ama bir de yaş gerçeği var. Yani buralar artık bir yerde son olacak.
Tabii. Tek maça geliyor çünkü oralar.
Ha, oradan sonra artık yani bakalım gerçekten yakıt ne kadar kalmış onu göreceğiz diyorum ben.
İşte aynen öyle. Ben gitmesini isterim. Hani çok açık söyleyeyim.
Tabii canım.
Yani şimdiden böyle hani bir Warriors taraftarı olmadığımı da biliyordur zaten izleyiciler de. Ben gidip devam edebilmesini çok isterim. Curry'i daha uzun süreler görmek isterim o parkede. Umarım da zaten aslında bu önümüzdeki periyotta hani o saydığım 5 maçlık iç sahanın ardından da bir 6 maçlık deplasman turnesi var.
Hı hı.
Oralarda da güzel bir yerde tutar kendini ama tabii ki diğer takımların da burada kendini nasıl pozisyonlayacağı falan güzel olacaktır. Bence iyi bir kıvama geldi. Yani iyi ki de Butler böyle bir takıma geldi.
Bence de.
Hani yeni bir konu açmadan da ben şeyi söyleyeyim. Durant mesela takaslanamadı.
Hı hı.
O mesela orada çürüyor şu an.
<laughs>
Yani yazık oldu ama Butler kendini attı bir şekilde.
Tabii tabii.
Hakkında video çekeceğimiz noktaya geldi vesaire.
Doğru doğru.
Güzel bir pozisyonda.
Aynen öyle. O zaman siz değerli takipçilerimize son bir hatırlatma yapalım. Videoların altına koyuyoruz Tuttur'da bir link.
Linki aşağıda.
O linke tıklayıp oraya bir yönlendirme yapıp orada bir ortam oluşturmamız gerekiyor. Yardım ederseniz, evet yardım ederseniz çok çok teşekkür ederiz diyelim şimdiden.
İndirin. İndirin.
O zaman siz de yanıtlayın nereye yürüyor Golden State Warriors. Videoyu beğenip diyelim. Kanala abone olup yorum atıp yukarıdan bildirimleri açarsanız çok seviniriz diyelim. Görüşmek üzere.
Tuttur'un sunduğu Her Şey NBA sona erdi.
Tuttur tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.